Oo, video izlemek gibisi yok ya. Her yerde de tung tung var.
Tung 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 tung.
Televizyona bile çıkmış.
Sus be çocuk, sen çok konuşuyorsun.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Ne isteyeceksin?
Bana cappuccino kahve yapar mısın? <laughs>
Hizmetçin mi var senin? Yok sana kahve.
Ben çok sıkıldım ya. Görürsün kaçacağım buradan.
<laughs> Buradan kimse kaçamaz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Cappuccino Assassino'nun hapishanesinden kaçacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Bu arada kaçmaya başlamadan önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada yanımda da iki tane arkadaş var. Bekleyin, beraber kaçalım dedim ve şimdi beni bekliyorlar. Hadi gelin kaçalım. Koşun koşun koşun. Videoda en azından tek olmayacağım. Yanında iki tane arkadaş var. Oo bak burada da değişik şeyler var ha. Şunlardan alsam mı? Kaç para ona verilmez ya. Neyse. Aa bak burada pervaneler durmuş. Ben de diyorum hapishane niye sıcak ya? Hapishanede pervane çalışmıyormuş abi. <laughs> Aha geldik arkadaşlar, parkurlara geldik. Obala. Ben buradan hep düşüyordum. Umarım bu sefer düşmem. Hadi bakalım şöyle geçelim. Hop tamam. Şurayı da aa, ha dur şunu alacağız. Bunu aldıktan sonra buraya vur babam vur. Geliyorsunuz mu lan? Bak bu bekliyor, çözemedi. Heh gel. Kır oraya gel. Gelin gelin gelin. Oha geldik cappuccino, geldim, bekle beni. Oha. Şuraya bak arkadaşlar, bura. Baksanıza bırbır patapim var. <laughs> Bu arada ben bak şunu tanımıyorum ha. Şunu da tanımıyorum. Ama şunları tanıyorum. Şunların hepsini tanıyorum. Neyse dur şu cappuccino'dan kaçalım da şuradan. Bak buraya geçtikten sonra gerisi kolay bak. Aha geliyor bak nasıl geliyor, kaç. Bastım tuşa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar müziğiyle çalmaya başladı. Aha kaçtım tamam. Oha buraya da çıkıyor, gelme lan. Aha. Aa, aşağı düştü. Ne oldu lan? Gelemiyorum ben buraya he? <laughs> Neyse ben şuradan devam edeyim de aşağı düşmeden. Kardeşim gel. Aa, bu değil miydi ya? Şimdi kaçıyorduk ya. Bu muydu? Hepsi de birbirine benziyor. Karıştırdım ya. Neyse dur. Aha buydu. Yiğit kardeşim gel. Aha tuvalete geldik. Ya burada bir tane tuvalet çok pis kokuyordu. Bakayım. Aha buraya. Ay. Arkadaşlar. Aha bura tamam dur. Doğru yeri bulduk. Alın küreği gelin hadi. Vur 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 vur. Oo. Minecraft'a döndük arkadaşlar ya. Aha gene lavlara geldik. <laughs> Aa düştü, aşağı düştü Yiğit. <laughs> Yiğit kardeşim gel düşme. Şunları şöyle geçersem buralar. Ya buralar basit aslında ama şu lavlara düşünce çok yanıyoruz ya. Aha bunlar da kırılıyor, burayı nasıl geçeceğiz ya? Dur bakayım şöyle. Teker teker. Lan yandım anam. <laughs> Bak gene kırdı, tahtayı kırdığı için kendi de düştü, ne yapıyorsun ya? Dur bir. Bak buraya teker teker geçeceğiz böyle hop. Şöyle sakin geçersem tamam geçtim. Ha bu Yiğit geçmiş zaten, tamam gel hadi gidelim. Oo şundan alsam mı ya? Bakayım kaç para. Arkadaşlar bunlara da Robux harcamak istemiyorum ama bu niye böyle bir değişik? Şuna aha. Ha aşağı düşüp öldüm sandım var ya. <laughs> Ben buna niye çıkamadım? Heh tamam. Geliyorum, beni bekleyin bak. Sakın ben siz gitmeyin tamam mı? Gel geç. Allah geliyor. Çabuk. Hop geçtim ben. Aha Yiğit de geçti. Helal lan. Aa geçememiş, öldü. <laughs> Dur ben şuraya geçeyim, tamam. Bir taş daha geldi. Şurayı da hemen geçersem. Tamam ben geçtim. Bakalım diğerlerin... Ha, Yiğit de geliyor. Diğer kız nerede ya? Bir kişi daha vardı. Neyse o galiba arkadaki yerleri geçemedi. Biz Yiğit'le devam. Aa bak burada bir tane gardiyan. Aa tipe bak. Dur şöyle kaçar mıyım? Aa lan çok yakın. Hayır hayır hayır. Yakalayacak. Aha sıkıştı. Baga girdi. Aa hayır. Dur şöyle köşeden köşeden. Ya yakalandım ya. Geçemedim arkadaşlar ama düğmeye basmıştım en azından, tamam. Şuradan şöyle. Hop tipe bak ya. Bir de kocaman. Tamam geçtim. Aha ne oldu, gelemiyorum buraya değil mi? <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. Aa Yiğit. Lan Yiğit aşağı düştü. Heh, tamam gel. Şuradan tuşa da bastık, asansörle çıkıyoruz. Tamam. Bak şu ana kadar her şey çok iyi. Her yeri sorunsuz geçtik. Bakalım buraları geçebilecek miyiz? Aa bak burası benim en sevdiğim yer ya. Şu içeceği içelim şöyle. Hop. Şuradan şöyle dönüyorum. Hop geldim, tamam. Bunlar neyi bekliyor ya? Koşsanıza. Yiğit'e bak, çok önden gidiyor Yiğit. Vallahi parkur canavarı gibi. Aha düştü. <laughs> Hopala. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Çocuğu övdüm hemen düştü ya. Neyse ben bir daha birini övmeden sadece kendimi öveceğim. Baksanıza arkadaşlar çok iyiyim. <laughs> Aha geğirdik. Geğirme. Geğirmek kötü bir şey. Bakalım Yiğit gelecek mi? Oo Cappuccino geliyor. Lan kaç. Bu beni öldürebiliyor mu? Oo tipe bak. Bu beni öldüremiyor değil mi ya? Bakayım şöyle. Ha tamam ya, ben de şey sandım arkadaşlar. Öldüren Cappuccino geldi sandım. <laughs> Nereye geldik? Depoya geldik. Depodan da şuradan ne alıyorduk? Merdiven alıyorduk. Ondan sonra yukarı kaçıyorduk değil mi? Dur bu. Heh, şöyle kapıdan sığdı. Tamam. Yiğit şuradan merdiven al Yiğit. Gel gel. Ya ne yapıyorsun merdivenim? Götürme dur. Bak git oradan merdiven al gel. Heh o da aynen. Tamam dur şunu da şöyle biraz çekersem. Şöyle oldu mu oldu gibi. Şöyle çıkalım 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 hop. Hop. Aha tekte. Vallahi tekte yaptım arkadaşlar. Normalde burayı yapamıyordum. Çok zorlanıyordum. Ama yaptım. Bakalım Yiğit geliyor mu? Yiğit'i göremiyoruz. Neyse ben şuraya... Aha bura nere? Oha dikenli yer. Arkadaşlar Kaşık İbrahim bunlara mızrak diyordu hatırlıyorsanız. <laughs> Onu izlemeyenler varsa da gidip ilk videomu izleyebilirsiniz. Aha geldi. Yiğit geldi mi? Gel. Bak şu aşağıya düşme. Kaşık İbrahim'in dediği gibi mızraklar <laughs> girebilir. <laughs> Onun için çok dikkatli geçmemiz lazım. Zaten karşıdan vantilatör öyle bir üflüyor ki beni geriye itiyor. Tamam Yiğit de geldi. Yiğit gel bakalım. Ben burada düşeceğim gibi ya. Bura çok zor gibi. Şöyle zıpladım mı tamam. Burayı da geçtik mi? Bura bitmiyor mu ya? Çık çık. Şöyle Yiğit gel bakayım arkamdan. Aha aşağı düşeceğim. Lan burada kaldım. Arkadaşlar ya burada kaldım ya. Sıkıştım, araya sıkıştım. <laughs> Çok korktum var ya, en başa atacak diye çok korktum. Şöyle şuradan da geçersem. Yiğit bekliyor mu? Aa, Yiğit orada beni bekliyor arkadaşlar. Bekle Yiğit, geliyorum hop. Tamam geçtim. Burada da vanaları şöyle açalım hop. Aa, birini açtım. Bir tane de şurada var aşağıda. Şöyle bunu da açtım. Buradan gidiliyor muydu? Ha gidiliyormuş, tamam. Üçüncüyü de şuradan açtığımız zaman Buraya geçmiş oluyoruz. Şöyle hop. Aha, o aşağıda gelen kim? Biri geliyor arkadaşlar aşağıdan. Tepesine atlasam korkar mı acaba? <laughs> Yiğit şunu da aç gidelim hadi. Arkadaşlar biz kaçarken siz de aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve tatile girdiğimiz için uzun videolar atmaya başladım. Yeni videolarda kaçırmayın. Eğer bildirimleri açarsanız video attığımda telefonunuza bildirim gelir. Evet, bir sonraki bölüme geldik. Burası neydi? Aha, ittiriyordu, dur. Şöyle zıplayayım. Yiğit geliyor mu ya? Hiç bakmadım arkama. Neyse o gelir ya, ben gideyim. Şunlar geçelim şöyle zıplaya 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 geçelim. Hop tamam. Yiğit de geldiyse tamamdır. Bu arada yorumlara çekmemi istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Hoşuma giden güzel oyunlar olursa onları videoya çekeceğim. Hop şurayı da geçtik mi tamamdır. Şöyle gidebiliriz. Hadi bakalım, burayı da geçtik. Aha, nereye geldik? Aa, yemekhanede kim var arkadaşlar? Tipe bak nasıl koşuyor ya, şuna bak. Neyse dur. Şöyle köşeden köşeden gidelim. Ballerina cappuccino gelme. Şuradan silah aldım. Gel bakayım buraya. Aha. Hızlı koşuyor ha. Vurayım şuna, vur vur vur. Oha. Arkadaşlar bayağı zıplıyor baksanıza ya. Aha, patlattım ben. Hemen patladı, bu ne ya? Arkadaşlar 3-4 tane vurdum, hemen patladı. Elimdeki silah çok kuvvetliydi. Onun için 2 mermiye patladı. Burayı da geçtiğimize göre şu kaydıraktan atlayabilir. Aa, ne oldu ha? Atla Yiğit. Geliyorum. Aa, niye kaymadı benimki? Ya ben kayamadım. Ya arkadaşlar baga girdim ya. Dur bakayım şöyle sıfırla diyeyim. Şuradan bir daha zıplıyorum. Ya Yiğit ne güzel gitti kaydı ya. Ha, ben de geliyorum. Oturarak kaydım. Şuna bak. Hop. <laughs> Yiğit geldim, tepene geldim. Hop. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bu merdivenlerden de çık çık bitmiyor ya. Bir sürü merdiven var. Herhalde yerin 10 kat altına yapmışlar hapishaneyi. <laughs> Hem merdivende hem de uçarak çıkıyoruz. Lazerlere değmeden geçersem. Bakalım şurayı da geçebilirsem. Tamam arkadaşlar, lazerleri de geçtik. Yiğit geldi mi, öldü mü, ne oldu ya Yiğit? Aha geliyor. Geç bakalım hop. Tamam hadi gidelim. Buradan yukarı çıkıp buradaki şeyleri alacaktık. Şunu aldım hop şöyle. Arkadaşlar burada bir tane almamız yetiyor hop. Bir tane aldığınızda şöyle bir daha kullanabiliyorsunuz. Onun için bir daha geriye gitmeye hiç gerek yok. Şöyle bunu da koydum tamam. Aha Yiğit aşağı düştü. Bak arkadaşlar Yiğit bilmiyor. Benim yaptığım taktiği bilmediği için bir daha yukarı çıkıp bir daha demir alıp geldi bak. Aa bir dakika. Burası son yer mi? Neyse dur Yiğit'i bekleyeyim. Yiğit hadi ya. Aha geçti hadi. Gel girelim. Son yer galiba. Aha Cappuccino'ya bakın arkadaşlar. <laughs> Aa ne atıyorum ben? Aa. Oğlum ne atıyor bu ya? Vur vur Yiğit vur. Kollarına vur bak, kafasına vurma yoksa canı gitmiyor. Allah çok yaklaştı. Ne olur vurma. Hayır. Aha bir kolu yok oldu. Tamam bir kolu kaldı arkadaşlar. <laughs> Çok kolaymışsın Cappuccino ya.
Beni hiç zorlamadı arkadaşlar, gördünüz mü bak. Bir canı kaldı, onu da birazdan vuracağım. Aa, mermiyi nereye atıyorsun ya? Buradayım ben Cappuccino, hop. Şöyle. <laughs> İşte böyle öldürürler. Aa, Yiğit öldü. Tamam arkadaşlar, Yiğit de geçti. Artık kaçabiliriz. Şu silahı da bırakayım elimden. Yiğit hadi gidelim. Bindin mi Yiğit? Aa, Yiğit verdi. Neyse arkadaşlar, o arkamdan gelir. Ben şöyle kaçtım. <laughs> Arkadaşlar bugün de Cappuccino Assassino'nun hapishanesinden kaçtık. Buraya kadar izleyen herkes yorumlara kalp atmayı unutmasın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.